Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yepyeni bir videoyla daha beraberiz. Bugün sizlerle birlikte Game Dev Tycoon oynayacağız. Şu settings kısmını arkadaşlar, şu sesi kapatırsak çok iyi olacak. Ee, merhaba arkadaşlar. <clears throat> Giriş yapamadım ama olsun. Bugün sizlerle birlikte Game Dev Tycoon oynayacağız. Ee, oyun bağımsız yapıcı bir oyun. Ee, indie oyun yani. Ee, oyundaki amacımız e, oyun yapmak. Oyunda oyun yapacağız. Ee, buradan Develop New Game diyorsunuz. Ve burada size hani ne yapacağınızı falan anlatıyor. Önceden bu oyunu pek oynardım. Ve şöyle bir seriye başlayalım. Ee, şimdi daha sıfır fanımız var ve altmış iki K'mız var. Bu K'lar parayı yapar. Orada fansın yanında arkadaşlar o fan, işte fan sayımızı belirtir. İlk yapacağımız oyun e, mesela ne olabilir? Ee, dur. Capstar diye bir oyun yapalım veya şey e, evet, İğrenç bir isim olsa da bunu koymayı tercih edeceğim. Oyundan arkadaşlar oyun türünü seçersiniz. Ee, bir pick topic yerinden. Şimdi kilitli olan bazı yerler var. Bizim amacımız açık olanlardan tür seçmek. Tabii onları açacağız geliştikçe. Ee, hem ben medieval seçiyorum. Şöyle. Pardon, oyun türü buradan seçiliyor. Onun ne işe yaradığını unuttum ama oyunumuz Mikail'in maceraları M K <laughs> ya da M K silelim. Ee, macera oyunu. Ve bunu şimdi paramız sıkıntılı olduğu için e, ücretsiz konsoldan çıkaracağım. Yani ücretli ama daha ucuz konsoldan. Şimdi arkadaşlar bize buradan e, tutorialler geliyor sıra sıra. Bize hani şunu yapın bunu yapın diye. E, şimdi gameplay pek olmasın tabi. E, hikayesi çok olacak. Zaten genelde internete yazarsınız <laughs> öyle oyunları. Hani öyle hikayesi böyle alt yazıdan geçer falan. E, neyse. Okey diyelim. Evet, burada şimdi yapın arkadaşlar birkaç yer Mikail'in maceralarıymış bir şeymiş. Huh.
Şimdi arkadaşlar burada yükleniyor arkadaşlar. Evet, Stage iki. Diyaloglar bayağı olacak. Level design'ı olmasın. Yani şu an tek ihtiyacım diyalog. Gerisi siktirin. Ee, bugs, yani bunlar bug'lar oluyor. O bug'ları indireceğiz arkadaşlar. Bug'ları yavaşlatacağız. Şimdi arkadaşlar şimdi ya bir dakika ya. Şimdi ben müzikleri kapatmamış mıydım? Heh. Tamam. Dünya dizaynı az olsun. Grafikler az olsun. Sesler orta kalsın. Pek bir şey gelişmesi de sesler. Çünkü çok artınca da bug'lar oluşuyor. Ve bug'lar diğer oyun şirketlerinin beğenilmemesine sebep oluyor. Şimdi okey dedik. Evet arkadaşlar, şimdi bekliyoruz. Sıfır bug'a geldikten sonra finish'e basıyoruz. Burada işte finish minish. Bunları bir kez dedikten sonra bir daha dememe olasılığı var. Şimdi güzel yanları buradan bize artışlarımızı gösteriyor. İlk oyuna göre bayağı şu an iyi. Buradan çöp atabiliyorsunuz ama atmayacağım. Şimdi arkadaşlar okey diyorum. Şuradan hemen. Tabii hep böyle olmayacak. Bir oda değil, artık ofislerde çalışacağız bayağı böyle şey olduğunda. altı. Tamam, Star Games. İyi. Hmm. Bu pek beğenmedi. Bölümler eğlenceli. Tamam, ilk deneyişe göre bayağı şu an iyiyiz. Şimdi işte haberler. Game and Gamers T M e, diyor ki ilk oyunu diyor, Mikail'in Maceraları adlı ilk oyun diyor. E, işte birkaç yerlerde şu an satışta falan diyor. Bakın şimdi burada falan artmaları olacak. Burada Unity ismi, şimdi üç bin dokuz yüz altmış sekiz kişi falan bu oyunu almış ve şu an fanlarımız artıyor. Bu biraz şu an sobaya su dökermiş gibi oldu ama yirmi dokuz, o elli bir. Neyse şimdi araştırmamızı yapalım. Game History yaptığımız oyunları gösterir. Şu an kazandığınız paraları. Ee, şimdi research, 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 evet. Bu kısımda arkadaşlar doğru mu söyledim bilmiyorum ama araştırma yapıyor.
Biz şöyle seçelim, bakın. Şimdi buradan araştıracaklarımızı seçiyor. Ee, ne falan. Hayır. Çok özür dilerim. Racing. Yarış oyunları yapmak istiyorum artık. Yarış oyunları gerçekten çok tutuyor arkadaşlar. Bu oyunu oynayan, oynuyorsanız yarış oyunlarını yapmaya bence başlayayım. Böyle elli fanı geçtikten sonra. Ee, bu fan takipçilerimiz anlamına geliyor. Yani bir daha oyunumuz çıksa bu takipçilerimiz de bu oyunları alır ve yaptığımız oyunlar karşılığında her an on beş yirmi fan artışta bulunur. Evet, şu an Racing adlı araştırmamız tamamlandı. Şimdi bir tane daha oyun yapalım mı? Evet, marketlerde satılıyor. <coughs> Bu da arkadaşlar bir çeşit konsol. <coughs> Ama arkadaşlar e, bu oyunda hikaye bayağı eskiden geçiyor. Hatta şimdi görmüş olduğunuz gibi e, orada konsollar bile değişik. E, ben böyle bir oyun yapayım da. Ya da dur. Değil de. Dur. Türkçe olsun ya. Biz Türk'üz nasıl olsa şimdi. Böyle bir oyun yapalım. Ee, şimdi Racing dedim. Araştırmamız. Bu biraz action'lı olacak. Action. İşte bu, bu sefer bu konsoldan yapacağız. Zaten görmüş olduğunuz gibi o zamanların bilgisayarları ve onun bir üst seviyesi. Zaten bizim bilgisayarımızda siktir boktan bir şey. Böyle oyunların nereden açıyorsa. Polisler hovarda. Evet, bug'lar çıkmaya bile başladı. Gameplay olmasın. Hikaye olacak yarıya kadar. Engine'ler tam artsın. Bak hala müzik sesi geliyor var. Çok şu an. Bak kardeşim. Açılmaz mısın sen? Evet, şimdi oyun yaparken pek bir şey yapamıyoruz. Evet, Mikail'in maceraları bayağı satılmış. Ee, level design'ı bayağı olacak. Bu olacak. Diyaloglar az olsun. Yani demin beş ve altı puanları kullanıldığına göre seksen altı falan olursa bu yani birazcık daha yükseğe çıkarsa iki yüz üç yüz falan ulaşabilir şu an oyunda. Hepsini yarıma getireceğim. Eğer çok puan kazanmak istiyorsanız hepsini yarıma getirin. <laughs> Yani ama para falan mı gidiyor öyle, şu an eksilerde bir şeyler oluyor. Bazen arkadaşlar borca giriyorsunuz arkadaşlar ve batıyorsunuz falan böyle eksi paralarınız arttıkça.
Nintendo. <laughs> Eee Donkey King. Dinkey. My Nintendo diye. Bizdeki Nintendo, onlarda Nintendo. Süper. E bu arada arkadaşlar Nintendo D S almayı düşünüyorum da alsam mı almasam mı? Siz bir yorumlarda yazın. Üf, sen de bir artar mısın? Okey. <coughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Öksürmeye çalıştım <laughs> ama. Oo, baya kötü olmuş galiba. Hiç eğlenceli değil. Taşram, senin yaptığın oyunlar sanki çok iyi. Bak bu iyi verecek. Bu iyi.